Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde rastgele sayı üretmeyi göreceğiz ve çok değişik bir örnekle internetten sizin için araştırdım. Bu komutu nerede kullanabiliriz? Daha doğrusu nasıl değişik bir şekilde kullanabiliriz diye bir yol buldum. Onu da bu örnekte anlatacağım ve index PHP'mizi oluşturuyoruz. Açıyoruz arkadaşlar. PHP kodlarımızı her zamanki gibi yazdık. Şimdi rastgele sayı üretiminde srand diyoruz arkadaşlar. Parantezimizi açıyoruz ve bunun içine yeni parantez açıyoruz. Buraya double yazıyoruz. Double yazdık. Sonra yanına microtime çarpı 10 milyon sayısını yazıyoruz. Yanlış yazmayalım. Bu rastgele sayı üretimi komutunun kullanımı arkadaşlar. İşte şimdi burada bir değişken üreteceğiz. Oluşturacağız. Sayı eşittir diyeceğiz. Buna rand diyeceğiz ve rastgele bir sayı değeri içeren bir değişken oluşturmuş olduk. Echo ile de bunu ekrana yazdırdık mı karşımıza çıkacak. Şimdi Internet Explorer'ımızı açıp localhost'tan index.php'yi çağıralım. Gördüğünüz gibi her yenile dediğimizde rastgele sayı karşımıza gelecek. Her seferinde farklı 5 basamaklı, 4 basamaklı, 3 basamaklı karşımıza gelebilir. İşte buna sınır belirlemek istersek mesela 0 ile 10 arası dersek, çizgi değil de virgül koymam lazım. Ne olacak karşımıza? 0 ile 10 arasındaki sayılar gelecek. 0 ve 10 dahil. Bu aralığı istediğimiz gibi genişletebiliriz. Evet. Rastgele sayı üretmek bu kadar basit. Peki bu basit bir fonksiyonu nasıl kullanıp da güzel bir komut haline getirebiliriz? İşte i diye bir değişken oluşturalım veya herhangi bir isim verebilirsiniz. Bu i değişkene 0 değerini atadık. Sonra link diye bir değişken oluşturuyoruz. Şimdi bu değişkenin örneğimizi kısaca anlatalım. Web sitelerinde Google reklamları görürsünüz. Her sayfa yenilediğinde veya her başka bir sayfa girdiğinizde o köşede mesela sağ tarafına sayfanın include edilmişse Google reklamları her seferinde farklı reklamları görürsünüz. İşte biz de bir link listesi yapacağız. Bu örneğimizde 5 tane link verelim mesela. Kullanıcı her sayfayı yenilediğinde farklı farklı linkler görecek. Bu şekilde bir sayfa yapıp sitemizin herhangi bir yerine include edersek kullanıcı her yenilediğinde veya her girdiğinde orada farklı linkler görmüş olacak. Şimdi link diye bir değişken oluşturuyoruz dedik ve köşeli parantez yapacağız iki tane. Birincisinin içine bu i değişkenini yazıyoruz. İkincisinin içine URL'mizi belirteceğiz. Bu ilk kısım bizim URL'yi belirttiğimiz kısım olacak. Buraya arkadaşlar eşittir diyeceğiz ve URL'mizi belirteceğiz. HTTP slash slash mesela www.adres1.com olsun mesela, bu örnek sonuçta. CTRL-C, CTRL-V yaptık. Bu kısımda ekranda gözükecek linkin ismi, isim ne yapıyoruz? Buraya da atıyorum adres 1 yazalım. Ekranda da bu gözüksün. Şimdi arkadaşlar buraya i artı artı yapıyoruz. İ değerini 1 arttırıyoruz. Ve şu kısmı kopyalayayım. Şuraya yapıştırıyorum. Burada adres 2 diyelim. Burası da adres 2 olsun. Şimdi şuraya kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Bizim 5 tane diyelim ki bu şekilde linkimiz var. Adres 3, adres 3, adres 4, adres 4, adres 5, adres 5. Ve şimdi gelelim işin esprisine. Daha fazla link eklemek istersek aynı şekilde ekleyebiliriz. Şimdi bizim burada linkleri saydırmamız lazım. Neden saydırmamız lazım? Çünkü şu sıfırdan başlayacak ve o üst rakamı belirtmemiz lazım. Bunu da bir değişken oluşturuyoruz hemen. Link sayısı diye veya kısaca başka bir şeyle yazabilirsiniz eğer karıştırmayacaksanız. Link sayısı count sayma fonksiyonuyla yapacağız. Ne diyeceğiz? Linki say. Şimdi ne yapacağız? Burayı link sayısı olarak şunu bir kopyalayalım. Copy. Sınırı belirleyeceğiz dedik. Link sayısı eksi 1 diyeceğiz. Yani link sayısı kadar bir sayı üretecek. Bir eksiği kadar sayı üretecek. Neden eksi 1 dedik arkadaşlar? Çünkü i'yi sıfırdan başlattık. O şekilde bir uygulama yaptık. Bu yüzden link sayısında bir eksiğini almak zorundayız. Saydırdı. Çünkü 5 tane linkimiz varsa i 4'e kadar gidiyor. O yüzden link sayısını bir eksiğine kadar 0 ile 4 arasında bir rastgele sayı yapmalıyız ki 0 ise bu linki verecek. 4 ise bu linki verecek. Adres 5 olmasına rağmen. Evet, şimdi şuradaki ne yapalım bunu? Bunun da ismini değiştirelim. Link 1 diyelim. Şunu aşağı atalım. Bir de link 2 oluşturalım arkadaşlar aynı şekilde.
Bizim mesela sayfa her yenilendiğinde iki tane linkimiz gözüksün. Onu istiyoruz. Şimdi bu şekilde bunları ekrana yazdıracağız. Şunu silelim. Echo diyelim. Bir kod yazacağız. Tabii ki link olduğu için eşittir çift tırnak içinde tek tırnak içinde şu kısmı kopyalayayım. Ctrl C şuraya yapıştırayım. Şuraya noktamızı koyalım. Kodumuzun devamı olduğunu belirten. Şuraya da işte artık iyi değil de şunu yazacağız mesela. Birinci linkimiz. Bu şekilde belirteceğiz. Şuraya noktamızı koyalım. Target blank şeklinde belirtelim. Ne yaptık burada? Oluşturulan birinci sayıya göre bir link verdik. Bu da bu değişik bir oluşturulan rastgele linklerin kullanımına örnek olsun. Bu sefer de şu kısmı kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Burada da yine şuraya link 1'i yapıştırıyoruz. Ctrl C ile. Yani ne oldu arkadaşlar? Bu link kısmı, bu kısımda ekranda gözükecek kısım, yani şu adres 1 olarak gözükecek. Ve noktamızı koyup tek tırnaklarla buraya A takıpsı kapatıyoruz. Kapatmak zorundayız link oluşturmak için bildiğiniz gibi. Nokta koyalım. Bir de BR atalım. İki link olacak dedik. Ve echo'muzu kapatalım. Şimdi bunu Ctrl-C ile kopyalayıp bir altına yapıştıralım. Sadece şurada link 2 olarak değiştireceğiz şu kısımları. Tamam. Ctrl-S ile kaydettik. Localhost'tan index.php'mizi çağıralım. Yenile dediğim zaman gördüğünüz gibi rastgele olarak 5 linkten ikisini seçiyor ama dikkatinizi çekerse ne yapıyor? Aynı linklerin gözükme ihtimali var. Az da olsa. Bu ihtimali daha da aza düşürmek için buraya bir if uygulaması yapalım arkadaşlar. If diyelim.
Süslü parantezimizi açacağız. İşte bu link 1 eşittir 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 eşitse link 2'ye, yani burada rastgele üretilen sayı birbirine eşitse ne diyelim? Bir link 2'yi mesela bir daha rastgele üretsin. Bu üretimde link 1'den farklı olma ihtimali artacak bu şekilde. Ve linkleri ekrana yazdırsın. Süslü parantezimizi kapatacağız. Else diyeceğiz. Diğer bu durumda, yani birbirine eşit değilse bu iki linki yine ekrana yazdır şeklinde komutumuzu verelim. Yani yapmak istediğimizi anlamışsınız inşallah. Link 1 ile link 2 farklı değil, birbirine eşitse link 2 bir daha rastgele üretiyor ve bu sefer bu şekilde yazdırıyor. İki linki bir daha yazdırıyor. Yok, zaten farklı ise iki linki yazdırıyor. Yani bu şekilde arkadaşlar linklerin eşit olma olasılığı düşüyor. Şimdi yenile diyoruz. 5 4 yenile 2 2. Bakın ikincide 2 2 geldi. 1 5. Dördüncü deneme bu. Beşinci deneme, altıncı deneme, yedinci deneme, sekizinci deneme, dokuzuncu deneme, 10. deneme, 11. Gördüğünüz gibi 10 tane de 1 gibi, 10'da 1 gibi bir olasılık var. Genellikle farklı geliyor. Eşit geldiği de oluyor. Neden? Çünkü bizim burada link sayımız az. Yani 5 tanecik reklam linkimiz var veya verdiğimiz link var. Rastgele geliyor. Genelde bu linkler farklı gelecektir. Eşit gelme olasılığını azaltmak için bu şekilde bir if uygulaması yaptık. Daha farklı bir uygulama da yapıp siz bunu farklılaştırabilirsiniz. Benim şu anda aklıma gelen bu. Yani burada aslında derste size anlatmak istediğimiz rand komutuyla rastgele sayı üretmekti. Ve bu basit bir komutu da bu şekilde değişik güzel bir örnekle rastgele link üretimi şeklinde göstermiş olduk. Evet, bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.